Evet, geldik günün hazırlığı. Dedi herkese akşam sizlerle birlikte Buildcraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Böyle başlamıyorduk. Evet, geldik günün hazırlığı. Herkese akşam sizlerle birlikte Buildcraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Böyle başlamam lazım. Şimdi yanımda bir makine var. Samet bu makineyi ev, yeni evine yapmış. Güzel lan. Şimdi bir şey fark ettim. Bununla bir şeyler falan yapıyoruz galiba. Oyun dondu zannettim. Bakayım, demire bir tane veriyor. Elması on beş. Abi ben demirle yaparım ya. Şimdi Samet buraya güzel bir ev yapmış. Zaten onun videosunu atmadım daha. Şimdi benim burada ısıtılmış şeylerim olacaktı. Demirim olacaktı. Sadece bir şey alacağım oradan. Samet'in makinesi böyle zaten. Bir de arkaya bir şey mi yapmış o? Tarla yapmış bak. Abi ben tarla falan yaptığımı da söylemedim. Bu çit mi? Çite benzetmedim. Benzetemedim. Çit mi lan bu? Galiba. İnsan kapıyı açık bırakmazdı. Bir de buraya da kapı yapmamış mal. Bir de onu fark ettim şimdi. Samet mal mısın anasını satayım? Şimdi Sametciğim. Şimdi senin makine güzel ama hatalı bence. Fiyatları kendisi yapmıyor. Makine kendisi otomatikman fiyat çekmiş. Ben şöyle böyle bana dört tane yeter şimdi. Şimdi ben ne alacağım? beş tane almışım. Ben sadece kupayla kupayı alacağım. Oha lan, envantere ne oldu? Evet. Ne oldu? Ha. Şimdi kaç tane var? Bir tane daha al. Bir tane daha al. Abi bir şey daha alacağım ben buradan. Ha. Şunu aldım. Bakayım. Bilet kalmadı çünkü biletleri istemem. Şimdi bunları aldık. Abi kupayı buraya koydum. Abi bana nasıl makineye yenileme mi geldi? Yapacakları moda şaka şaka. Şimdi bugün ya abi niye geçemiyorum? Aa, eğilmişim mal gibi. Ben Samet'ten taş kesici, kesicisini aldım. Bugün Nether'a gideceğiz. Nether'dan ne yapacağız? Ne yapacağız lan? Şaka yapıyorum. Nether'a gidip mis gibi odun toplayacağız. Ama servete ihtiyacım yok. Ser, kal, baltaya servet geliyor mu lan? Yok. Bana verimlilik ve kırmızılık çıkması lazım şu an baltaya. Çünkü Bolca odun kırmam lazım. Çünkü burayı şey biliyorsunuz ben bir önceki bölümde demiştim. Kesicimi yerine koyayım. Şimdi bizim şöyle taşlarımız vardı. Ee, taş işte abi. Sen, ben senin yapacağın. Ben fırında bulmuştum bunları. Neden kullanamadığımı şimdi anlamıyorum. Allah Allah. Hmm. Bir dakika. Şimdi bir şey fark ettim. Bir dakika bakayım. De, kırık derin taş. Bu derin. Yoksa sen ben senin ısıtacağın gününü sikeyim. Sen ben senin yapacağın şeye sokayım ya. Ben döşeme alacaktım bunu. Sana ben senin yapacağım da senin de. Şimdi ben bunları kırmam mı gerek? Ben bunları kırmadan önce bir şey yapacağım. Samet ben senin ta... Neyse. Burayı mis gibi güzelleşecek. Güzel olacak. Abi ben bir şey fark ettim. Ben bunları niye buraya koymuşum? Kır abi. Acaba burayı mı büyü masası yap yeri yapacaktım? Sonra hani fikrim değişti. Hatırlamıyorum. Bunu bir önceki bölüm göstermiştim. Şöyle yine koyacağım. İnşallah verimlilikle kırılmazlık çıkar. Bakıyoruz. Şimdi ben ne oldu lan? Bana verimlilik bir lazım değil abi. Bana verimlilik iki veya üç lazım. Abi var ya Samet senin ben vereceğin şeye sokayım. Bakayım büyük kitabı var mı lan bende? Koruma bu hızlı üç. Korumayı ne yapayım abi? Korumayı ne yapayım? Zıra basılır ama. Şimdi zıra basacak zaman. Şimdi bana şu bir level'ı ver. Şimdi başka bağısa gitmeyeceğim. Uğraşmaya değmez. Güzel, güzel. Şimdi şimdi bana ne veriyor? Ha. Ha.
Tamam, verimlilik iki var. Ama level'ım yetiyor mu merak ettim. Ver abi. Bana verimlilik iki yeter. Bir önceki bölümde ne yaptık biz hatırlıyor musunuz? Dur. Bir önceki bölümümüzde... Abi ben buraya merdiven çekmeyi yine unuttum. Abi yapacağım yapacağım diyorum, yapamıyorum. Ana... Sen nasıl çıktın? Nereden çıktın lan? Allah razı. Nereden çıktınız lan siz gerizekalılar? Abi burayı unutmuşum ya. Hop iniyoruz. Ben büyü yeri yaptım. Ay büyü yeri diyorum. Spawner yeri yaptım. Ne yapıyorsunuz lan? Niye çalışmadı lan bu? Lan arıza mı var? Galiba bakalım. Arıza olmaması lazım abi ya. Bir önceki bölümde Game Mode'da ağzına kadar lav döküttüm ben, hatırlıyorum. Bakayım. Abi ben siz, sizi oradan nasıl çıkarabilirim? Buradayım. Ananın. Düşme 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 ölürüm. Düşme ölürüm. Düşme ölürüm. Düşme ölürüm. Düşme ölürüm. Bana bakıyor mal. Belki bana bakar diye düşer zannettik de. Mimik bile oynamıyor ya. Neyse. Hayır işler. Buraya ışık olduğu için olabilir mi? Dur. Hah, karanlık. İnelim. Aşağısı şeyden dolayı da olabilir aşağısı ha. Işık olduğundan dolayı da doğmuyor olabilirler. Ama doğuyorlar lan. Ya yapamamışım. Ayarı tam oturtturamamışım ha. Ama tık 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 diye level atlayabiliyoruz. Güzel. Şimdi çık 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 çık. Hızlıca bir kill çekeceğim Allah'ım. Lan! Tövbe estağfurullah. Şimdi bana bir tane altından bir şey lazım. Kaskım yok. Kask yapacağım. Kask. Kask. Niye benim bu kadar altınım az ya? Abi bir tane altın eksik. Cidden mi ya? Bir altınsızlıktan dolayı gidemeyecek miyiz? Gideriz tabii. Daha ateş direncini al. Lazım. Bir şey diyeceğim ben.
Arkadaşlar hızlıca biz artık bir hızlandırma çakalım. Yoksa ben delirim. Aa, yukarıda var doğru. Artık hızlandıralım çünkü nedenini söyleyeyim. iki saat odun kıracağız. Buraları biçeceğiz, kıracağız. yirmi otuz dakikalık iş abi. Bir önceki video yirmi otuz dakika sürdü. otuz dakika galiba sürdü, hatırlamıyorum. Neyse hızlıca bir hızlandıralım artık. Şu altınları alalım. Nether'a gidelim. Abi sen nereden çıktın? Aa, kalkanım yok. Kemik isteyen varsa hemen verebilirim. Kuşlar ne oluyor ya? Kavga ediyorlar yine. Şurada bir yerde crafting var. Anın. Um, şimdi kafalığı taktık. Gidelim. Hem gitmişken takas yaparız. Belki Ender Pearl falan alırız da güzel olur. Onlar takas şeyi yaparken biz de şey yaparız. Abi vereceğin yavaşlığa sokayım ya. Vereceğin yavaşlığa sokayım ya. Hah gitti. Hadi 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 hadi. Evet, hızlandırmaya başlıyoruz. Nether'a gidiyoruz şu an.
Here I go again in the wind with my tech nine top of my feet as I see closer to the ground. Here I go again, here I go again, top of my feet as I see closer to the ground. Here I go again in the wind with my tech nine top of my feet as I see closer to the ground. Here I go again, here I go again, top of my feet as I see closer to the ground.
Way to see another day. Here I go again in the wind with my tech nine. Here I go again, here I go again, here I go again in the wind with my tech nine. Here I go again, here I go again, top of my peak as I see closer to the ground.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
I never been the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out from the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose, so we're fucking twenty-two. Wanna see you as in person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless. Clickety clack with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off. fifty fifty chance that you rats all gonna get chopped. Playing all these bitches like an avatar, yes, fifty K for a verse or a punchline. Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is about an image for some fucking recognition. Ooh, wait, I think that I'm saying shit's hitting their soft spot. Ayy, the reason they can't stand the truth cause they all drop. Ayy, fuck what they think cause I promise I won't stop. Ayy, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Everybody dissing and missing my fucking punchline. Hating on my elements, never willing to top mine. Bunch of little bitches in the back, but we frontline. Put me to the test and fucking challenge, make it all mine. Can't believe the shit's so crazy. Might as well just drop Miss Daisy. Why do y'all just plain start hating? Y'all just mad cause we in your bitch playlist. Shots went off, did you hear that sound? One went missing, the other one found. One chopped up, put the other in the ground. If you fucking with the gang, means you fucking with the hounds. Have you heard? Shooting at my vest, it won't work. I think you really fucking misheard. Death doesn't really occur. Disturbed in your conscience as you watch the fucking underworld turn.
Hey guys, you sound like S B. You should really hit him up, do a feature for free.
Nah, bitch, this be that U A V. Fucking sick of you bitches thinking they running the scene.
But guys, I'm really thinking that you should. If you ever got a chance, do you think you would?
Honestly, you really must have misunderstood. We only fucking with the sound from the hounds in the woods.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Öldüm lan, öldüm. Resmen öldüm, bittim. Böyle nether teması yaptım. Böyle portal gibi gözüksün diye böyle yaptım. Gördüğünüz üzere mis gibi oldu. Bence güzel oldu. Ben bir tek sandıkları şey yapmışım. <laughs> Geriden koymuşum. Neyse, arkasına sandık koyarız, sıkıntı olmaz ya. Şey yaparız, bir tık geri alırım ben burayı. Sıkıntı olmaz. Neyse. Burası yamuk olmuş. Evet, yamuk olmuş. Evet, yamuk yapmışız. Benim kafamız. Abi yamuk yapmışız ya. Şimdi sıfırdan yapmaya gerek yok. Sıkıntı olmaz. <laughs> Neyse. Ha şey, bu iki kapılı olacaktı, doğru. Şurayı normal blok sayın. iki, üç, dört. üç, dört. İkisi böyle olacaktı. Ben portal gibi üçlü olsun dedim. Neyse, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bitti. Yani mis gibi oldu. Daha fazla izlemek için aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sana tolerans veremem tolerans ey. Gerilere döner Rönesans oh. Müzik bana göre referans. Kazanacağım zaman az, kuyunuzu kazamazdım.